Zafer Arapkirli, Sehven demokrasi. İşin kolayını bulmuş bizim muhteremler. Herhangi bir ayıbı, yamuk yumuğu, yolsuzluğu, hırsızlığı, kepazeliği ortaya çıkardın mı önce okkalı bir hakaret işitiyorsun. Ardından hemen sopa gösterme. Malum asarım keserim, dilini koparırım, valideni bellerim babında bir çirkeflik. Bununla örtülemeyecek, belgeli kanıtlı bir şekilde çaktın mı da en ucuz ve en bayat numaraya başvururlar. Şu mahut sehven numarası. En pişkin, en yüzsüzce sıyrılma egzersizi. Bu işin geçmişi uzun yıllar öncesine kadar dayanıyor. Hatırlar mısınız? Ergenekon kumpası sanıklarından halen C H P İzmir Milletvekili emekli pilot teğmen Mehmet Ali Çelebi'nin başına gelenleri. Utanmaz bir kumpasçı gözaltına aldıkları Teğmen Çelebi'nin telefonuna bazı numaralar yüklemeye çalıştığı sırada suçüstü yakalanınca sehven deyip işin içinden sıyrılmaya çalışmıştı da rezil kepaze olmuştu kumpasçılar. Pek çoğu bunun gibi suçüstü yakalanmadı ama Ergenekon, Balyoz, askeri casusluk, Odatv, Cumhuriyet Gazetesi, Gezi Kumpas davaları sürecinde pek çok benzer sehven şerefsizlik hadiseleri bu ülkenin kapkara hafıza diskine tarihi lekeler olarak kazınmıştı. Ama bu sehven işini moda edindiler. Geçenlerde bir eski ünlü siyasetçinin hakem olarak vazife yaptığı bir mahkemede lehine karar çıkardığı bir büyük inşaat şirketinin yönetim kuruluna atanması ortaya çıkınca hemen bu sehven can simidine sarıldılar. Aa, öyle mi yapmışız? Yok canım, sehven yapılmış bir açıklama o. İletişim kopukluğu şeysi diye utanmazca su yüzüne çıkmaya çalıştılar. Oysa atanma kararı ilgili kamu kuruluşuna babalar gibi bildirilmişti. Bir başka hadisede ana muhalefet partisinin bir milletvekili, Sağlık Bakan Yardımcısının da dahil olduğu bir bilimsel bildirim metninde Covid on dokuz olgularının Şubat ayından itibaren kaydedildiği bilgisinin yer aldığını açıklayınca yine "Aa öyle mi? Yok canım, sehvendir o. Yapar mıyız öyle şey? Dil, kalem, klavye sürçmesi mealinde bir yanıt veriliyor. Yakın geçmişte resmi belgelerde, bildirimlerde, tablolarda yer alan ve ortaya çıktığı anda yüzlerini kızartacak her türlü istihbarat, malumat ve veriye aynı muameleyi yaptılar göz göre göre. Sehven yazılmış, sehven söylenmiş, sehven yer almış. Zaten TÜİK'ten T F F'ye, Sağlık Bakanlığı'ndan Merkez Bankası'na, Milli Eğitim'den Ticaret Bakanlığı'na kadar yayımladıkları her bir sayfa duyuruya güven kalmamış bir rejimden söz ediyoruz. Bir de tam anlamıyla kör parmağım gözüne niteliğindeki ayıplar suratlarına vurulduğunda pişkin pişkin sehven diyerek işin içinden sıyrılma çabası.
Olmuyor hanımlar beyler. Bu ülkenin itibarı sizlerle ağır yaralar aldı, alıyor ve öyle anlaşılmaktaki o koltuklarda, o makamlarda oturmaya devam ettiğiniz sürece almaya da devam edecek. İçeride ve dışarıda itibar altın varaklı koltuklarla, altın işlemeli su şerbet bardaklarıyla, milyon liralık gıcır gıcır, siyah renkli tercihan tepesinde arkasında, ön ızgaralarında mavi kırmızı çakarlı, iri kıyım ve kırmızı plakalı araçlarla olmuyor. İtibar tam da budur işte. Sözüne, yaptığına, açıkladığına güvenilmek ya da güvenilmemek meselesidir. Bir sıçrarsın sehven, iki sıçrarsın sehven, üçüncüde üç paralık olur itibarın. Üzgünüm Leyla. Seçmece virüs. Şimdi de tıp kitaplarını yeniden yazmaya başladılar. Virüs denen kahrolası yaratığın insan seçtiğini, kitle seçtiğini öne süren teoriler geliştirdiler. Mesela kahvehanelerde insanların birbirlerine bulaştırabileceğine ama mekanın adı kafe olunca virüsün daha kibar ve insaflı davranabildiğini iddia ediyorlar. Mesela konser salonuna, tiyatro salonuna gıcığı olan bu melun Covid hayvanının cami cemaatine ve A V M müşterisine dokunmaktan imtina edebileceğini söylüyorlar. Mesela baro seçimi için toplanacak avukatlara acımasızca davranabilme ihtimali olan virüs hazretlerinin siyasi parti kongresinde mum gibi edilebileceğine dair bir yerlerden fetva aldıkları sanılıyor. Yapmayın hanımlar beyler, bu ülke sizinle rezil rüsva oluyor. Zafer Arapkirli.